Sahte imza ve sahte diploma dolandırıcılığı artık dijital ortamdaki güvenlik risklerinin had safhaya ulaştığını açık ve net bir şekilde gözler önüne sermiş bulunuyor. Ve son dönemlerde kişisel veri ihlalleri sebebiyle özellikle adınıza kimlikler oluşturulabiliyor. Bu kimlikler aracılığıyla e-imza oluşturma sürecine geçiliyor ve sizin adınıza her türlü işlem yapılabiliyor. Bu durum ciddi bir güvenlik riski olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle de sanal medyada bu tarz veri ihlallerini çok daha fazla görmeye başladık. Dijital ortamda toplanan bu veriler daha sonra aleyhimize kullanılma durumu söz konusu oluyor. İşte e-imza olayı da tam da bu sayede patlak vermiş oldu. Özellikle kullanıcılar sanal medyada diplomam gelmedi, işte diplomama başvuru yaptım fakat eksik imzayla geldi, yanlış geldi gibi şikayetler gerçekleştirmiş oldular ve bu durum aslında işin çok daha tehlikeli bir boyuta da ulaştığını gözler önüne serdi. Bugün sahte kimlikler aracılığıyla e-imza oluşturma süreci belki çok daha büyük bir skandala meydan ve mahal verebilirdi. Fakat BTK'nın özellikle almış olduğu önlem son derece kıymetli. Bundan sonraki süreçte bir kullanıcı e-imza başvurusu yaptığında otomatik olarak bu başvuru sahibinin telefonlarına, kayıtlı olan e-devlet telefonlarına mesaj gönderilmiş olacak ve e-imza 6 saat sonra aktif olacak. Yani sizin adınıza birisi başvuru yaptığında, e-imza çıkarttığında bu e-imzanın sürece aktif olarak dahil olması 6 saati bulmuş olacak ve dolayısıyla size böyle bir mesaj gelirse otomatik olarak Alo 160'ı arayabilir. E-Devlet'e bu durumu bildirme durumunuz söz konusu olmuş olacak ve bu bir nebze de olsa bundan sonraki süreçlerde çok daha güvenli bir yaklaşımın ortaya konmasına sebebiyet verecek. Çünkü artık bilginiz olacak. Bilginizin olması son derece önemli çünkü sizin adınıza sahte bir kimlik çıkartılabilir ve e-imza başvurusunda bulunulabilir. Şimdi tabii burada e-devlet güvenliğinin de ne kadar önemli olduğu, hem kullanıcılar açısından hem şirketler açısından ne kadar mühim olduğu da ortaya çıkmış oldu. Dolayısıyla e-devlette çift faktörlü doğrulamayı her zaman açık hale getirmemiz gerekir. Güvenlik ayarlarını mutlaka tıklamalıyız ve iki faktörlü doğrulamayı aktif hale getirdikten sonra size bir SMS gelir. Bu SMS'teki kodu girmenizle birlikte sisteme dahil olmuş olursunuz. Yani şifreniz sizin tarafınızdan başkalarına geçirilirse ya da bir oltalama linkine tıkladıktan sonra, örnek vermek gerekirse sizin şifreniz bir dolandırıcının eline geçtiği takdirde telefonunuza gelen onay kodu sizin kurtarıcınız olur. Çünkü onay kodunu girmenizle birlikte sisteme entegre olacağınızdan dolayı kod girilmediği müddetçe hiçbir şekilde e-devletinizin veri ve bilgi paneline ulaşılamaz. Bu son derece önemli. Bir de mutlaka adınıza e-imza çıkartılıp çıkartılmadığını sorgulamanız gerekir. Bunun için de yapmanız gereken hemen e-devlet sistemine türkiye.gov.tr'ye girdikten sonra Arama çubuğunda nitelikli elektronik sertifika sorgulaması yapıyoruz. Nitelikli elektronik sertifika sorgulaması yaptığınızda sizin aktif ve pasif üstünüze dahil olan bütün e-nitelikli sertifikalar otomatik olarak çıkar. Bunların genelde süreleri 3 yıldır, 1 yılda olabilir, 2 yılda olabilir. Aktif ve pasif olan bütün e-imza sertifikalarınızı görebilme şansınız olabilir. Dolayısıyla sizin dışınızda herhangi biri sizin adınıza bu e-imzayı çıkartmışsa otomatik olarak buradan bulabilme şansınız da aynı zamanda söz konusu olacaktır. Bir de özellikle çok dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi kullanım geçmişiniz. E-Devletinize biri girdiyse, farklı işlemler yaptıysa kullanıcıların yapması gereken çok temel bir hamle var. Hemen kullanım geçmişine bakılacak. Kullanım geçmişim dedikten sonra otomatik olarak kullanım geçmişinde sizin girdiğiniz IP bilgiler, log kayıtları ortaya çıkmış olacak. Sizin dışınızda birisi bu sisteme girdiyse bu log kayıtlarında otomatik olarak belli olacak ve dolayısıyla bu durumu da hemen hızlıca Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmanız gerekmektedir. E-Devlet güvenliği son derece önemlidir. Bireylerin bu tarz önlemler alması son derece mühimdir. Tabii kurumların da artık biliyorsunuz merkeziyetsiz sistemler, blok zincirleri çok önemli bir noktaya geldi. Şeffaflık ve kullanıcı kontrolünden, vatandaş kontrolünden sistemi dışarıya koymamız gerekir. Bundan kaynaklı da şirketlerin de artık özellikle doğrulamaları çok daha kapsamlı bir hale getirmeleri, biyometrik doğrulama, parmak izi doğrulama gibi yöntemler kullanarak kişiler adına yapılacak başvuruların önüne geçilmesi şarttır. Hatta Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından verilen çipli kimlik kartlarıyla entegre sistemlerin geliştirilmesi ve e-imza ya da adımıza çıkartılacak hat olabilir, banka hesabı olabilir. Bunlarda da çipli kimlik kartlarının kullanılması nitelikli dolandırıcılığın önüne geçilmesinde son derece önemli olacaktır.